Selam no.
አተ
Selam no.
እንኳን አብሮ አደረሰ።
Selam no.
እንኳን አብሮ አደረሰ።
Unkana brother.
አዎ
Yeah, that means happy holiday.
Okay, happy holiday today.
yeah okay yeah
Unkana brother Messi. Okay. Şu anda Turmi'deyiz. Turmi şehri. Burası Hamer kabilesinin yaşadığı bir şehir.
I take it.
Bugün de pazar günü. Turmi'de bugün pazar kuruluyor. İnanılmaz rüzgarlı bir gün var. Bayağı toz toprak uçuyor etrafta. Şöyle göstereyim ben de size ortamı. Burada kadınlar değiş tokuş yapıyorlar. Kendi yetiştirdikleri, kabilede yetiştirdikleri tarım ürünlerini getirip satıp burada Çin malı kıyafetler, işte ihtiyaçlar ve araç gereçler alıyorlar. Şurada mesela ne sattıklarını göstermek istiyorum size. Selam no. How do you say hello?
Fayo.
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 Did.
Fayo. Faya. Nice to meet you.
Aman Shah.
Like this. They, they don't shake hands. They, they do this.
Yeah. The Africa Corona.
Hello, hello.
Fayo, Fayo. Fayo. Aman, huh?
Oh, faya, faya. Burada kadınlar bir şeyler satıyorlar. Faranji. Selam no. Faya. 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 Faya.
You see, now I teach you.
Faya.
She's a second wife because she have only two metal in the neck.
Aha.
መላክ ዝላይ
And you see the first woman, uh, she has one on the top.
Aha. One big one.
Yeah. So that's the first wife. She's the second wife.
That's second wife.
Yeah.
Hello.
Oh,
Hello. Here you go.
ዛሬ አለ
This, what is this? It's beautiful.
So these are bracelets for beauty.
Aha.
Yeah.
Burada kadınların kullandıkları e, bileklikler. Bunlar da güzellik için aksesuar olarak kullanıyorlar. I see. What are you selling? This, this.
ይሄ ምንድን ነው? ቅቤ Better.
Ki, uh, butter.
Better. Yeah. Before they bring it with uh, calabash, with this material, nowadays they use the plastic.
Oh, this calabash. Plastic now.
Yeah.
Burada yağ satıyorlar. Bunlar kibe deniyor değil mi?
ቅቤ ቅቤ
Kibe, kibe, kibe diyorlar burada. Yağ, ya sıvı yağ gibi bir şey herhalde. Eskiden bu e, kalabaş içinde muhafaza ediyorlarmış. Yani bu tutuma meyvesi gibi bir şey.
You see this one?
Bunun içinde muhafaza ediyorlarmış. Burada bu arada insanlar...
This is the asile is this one.
Oh, that's kasile.
Yeah.
For hair.
አቆ አፈር ነው ይሄ። Yeah.
Kasile.
አሲለ.
See. Okay. For hair.
Ne diyor?
Go, yeah, come, come.
Okey, okey. Burada kadınlar saçlarını kasile adı verilen bir boya ile boyuyorlar. Mi? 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 Let's go.
Ah, gaban ne kinten.
Okay, okay. Fayel. Fayel.
Gaban te na ta na ba ko
Briadol. Okay.
Ya garsin be na na.
Kadın kameraya vuruyor çekme falan diye de kendimi çekiyorum, onu çekmiyorum yani. Burada böyle bir koridorda insanlar aha,
Not all of the Hamer, but some of them are potterist.
köyde yapıp getirdikleri kapları burada bu şekilde satıyorlar. Selam no. Fayal, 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 faya, faya, Bora, Simi Bora,
Name, Bora.
Nami, Nami Bora, Bora, see,
Bora, Bora, no.
gel.
Bora.
Beautiful. How do you say? It's beautiful. This one. It's beautiful.
It's a pot.
Aha.
ማሰሮ እና we call it ማሰሮ። አይ ለማየት ነው ይገዛል።
Aha. What do they put inside? Ne koyuyorlar bunun içine?
Water, water, water.
Su. What? Water, water.
Yeah.
Okay. Bunun içine su koyuyorlarmış. Suyu muhafaza ediyor.
And it keeps very cold, the water.
Evet.
It's a, like a refrigerator.
Aha. Suyu e, serin bir şekilde muhafaza etmek için bunu kullanıyorlarmış. What do they close with? What close with? Like this? Like this? Me, me speaking in the camera.
ራሱን ራሱን ነው የሚገልጸው።
It's no, you don't like. Beautiful. How do you say beautiful?
ሰይጣን
Feygane, Feygane. Feygane. I like. Okay. Var mı bir?
ኧረ እሺ በእናትሽ እንደው ምን ይሻላል? ገበያ አይደል ይሄ?
Ha, şimdi para ver diyorlar. Çok klasik oluyor burada. Yani genelde e, kamerayı elime aldığım anda turist eşittir para oluyor burada. Kendimi çekiyorum.
ኧረ ዘር በይ በእናትሽ ጸባይ ቢኖርሽ ነው እስኪያልቅ።
Move now. <laughs> I can't carry it. It's too much.
Ya tuni ambada. Ili marata.
Neyse hacı, olay ciddileşiyor biraz.
ቁጭ አትበይ፣ በጸባይ ብጠይቅሽ
Kaçalım biraz burada. Selamın o. Buradaki gördüğünüz çalılarla da evleri kaplıyorlarmış.
The hut house, hut house.
Evlerin çatısında kullanıyorlarmış.
ዘር በይ ሂድ ሂድ እና ተደርግ ያኔ መታ
Başka yerde bu bölgede yetişmiyor bu çatılar diyor. Bu çalılar. Gelip insanlar burada toplu halde alıp evlerinin çatısına koyuyorlarmış. Şöyle göstereyim. Oldukça geniş bir alanda burada şey satıyorlar. What are you eating? What are you eating? Chat? Chat?
No, no, tobacco, they chew tobacco.
Is chat? Aa, tobacco.
Yeah.
Tobacco, okay.
Tumbo. I will show you that also.
Burada kadın çiğniyor. Can I see?
Yeah.
Look.
Tumbo, tumbo. See, this is I.
Tumbo.
Tampo tampo de mamba.
Burada kadın tütün çiğniyor.
Tampo ka da ya. Ange.
She's gonna show you.
Şimdi görmüş olduğunuz boynundaki askı, ha bu tütün.
You see? This tobacco, give it to you. Yeah.
Tütün. Yok abi ben. Ver.
Okay. For eat.
Huh.
You, you. It's yours. Okay. Fire, fire var.
Yeah, yeah.
Fire var. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Honey,
Oh, they said honey here. Burada ileride bal satıyorlarmış. Şimdi birazdan gidip oraya da bakacağım. Turmi Pazarı Hamer e, kabilesinin gelip günlük eşyalarını sattığı yer.
They, they bring incense,
Incense.
incense from the tree.
Oh, it smells.
So you put it in the fire and it has very nice smell.
Aha. Yeah. Burada tütsü satıyorlar. Bu ağaçtan elde ettikleri bir tür tütsü. No, not okay.
ተበላሽተዋል።
Burada pek kamerayı sevmiyorlar. Çekmek o yüzden kolay değil. Oh, yes, honey. Şurada ileride bal satıyorlar. Ağaçtan toplayıp getirdikleri balı.
Come, come, I'll show you here. So the tobacco I show you is here.
Ha.
They grow tobacco.
Tütün. Tobacco, tütün. Burada tütün satıyorlar.
ይቅረጽ ትንሽ ቆይ ችግር የለም ብርዶም እሰጣለሁ።
What's this? Chat.
This is no, it's not chat, it's a moringa.
It's not chat. Aa, moringa, vitamin, like a vitamin.
Yeah, yeah, we eat it for uh, like spinach.
Aha.
We also use it in Jinka.
Bu da moringa bitkisiymiş. Moringa ile Peru'da da karşılaştık. Bunu bu şekilde Etiyopya'da yaygın olarak yiyorlar. Yani sadece burada kabile tarafından tüketilen bir şey değil. Cinka'da da Etiyopya'nın diğer yerlerinde de tüketilen bir e, ürün.
በቃ አርባ ብር ተቀበል።
Ya burada yolu tıkıyorum buradan, gel.
Come, she is the honey.
İnsanlar geçiyor. No, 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 me. It's no photo, no photo. Baksana kadının kafası kasile direkt. Şöyle yapışkan bir şey. Burada bütün kadınlar kasile. Asile, asile. Asile. Me, no asile. No asile. Aman gel. Asile. This asile. Can I touch? Asile. Bayağı sert saçları var. Güneşten korumak için ve temiz tutmak için saçlarını bu şekilde kullanıyorlar. Okay. Fire, fire, fire.
You see honey?
Ha, burada tütün var.
Wine.
Ha, burada bal satıyorlar. Gel hocam. Ağaçtan topladığı bal. Direkt bu.
ቆይ እኔ ገዛ ነው። እሺ ምን ሆነህ ነው?
No photo for, photo for for.
አ አ
Bu şekilde getirip bu köyde satıyorlar. How much is it?
ስንት ነው? ሜም እ Oh, eight hundred birr.
eight hundred birr. Oh, the whole of it.
Yeah, this all of it, like three, four kilo.
Vay. Ya bunu sekiz yüz bira satıyor. Yani yaklaşık on iki dolar falan bunun toplamı tamamı. Bayağı da ağır bir şeyi var. Ağırlığı var. Bu herhalde beş kilo falan bir şey bu. Fire, fire bu.
Yeah, kilo.
Fire. Oh, bak yastık.
When they yeah, the best.
Yastık olarak kullanıyorlarmış bunu.
We will see it in the village also.
Böyle ahşaptan oyma bir yastık.
Gracias. Thank you. Bu bölge tamamen tütün satıcıları.
But they chew, they don't uh, smoke tobacco.
Böyle araya doğru da gidiyor. Tütün satıcıları var. Gelin bakalım. Hamer kabilesinin kadınları çok zarif, ince vücut hatları, düzgün yüz hatları var. Foto, no photo, no photo. Selam, no. Uh, five, five, five. How do you say hello? Fayelo, Faytay, Fayeo, Fayeo.
ፋይዳይ ፈያው አይ አንተ ደግሞ ብር ነገር እኛ ቀውሶ የማን ብር ነው?
Give, what give? Beautiful hair. Look at her hair. Beautiful. Kas Asile.
They put በአሲሌ and butter also.
Asile and butter.
Yeah.
Kızın saçları çok güzel de e, asile ve yağ kullanıyorlar.
No problem.
Uh, my name is Bora. How do you say?
ናሞ ቦራ።
Okay, no more Bora.
ያንቺስ?
Bora.
ናሚ
Or like this.
አይ no
Okay. Nice to meet you.
ዱሜ። Her name is ዱሜ።
Dume, Dume. Beautiful hair. Saçları çok güzel de kızın.
ጸጉርሽ ቆንጆ ነው። She's pregnant also.
Ee, bu şekilde çekebilir miyim? Is it okay? Like the hair. Saçı bayağı güzelmiş. Yani çok şey hissetmiyorum ben de kendime burada video çekerek. O yüzden sadece göstermek istedim. Boynunda bir tane uzun metal varsa birinin ilk eşi anlamına geliyormuş. İki tane e, üst üste kısa metal varsa da birinin ikinci veya üçüncü eşi olduğu anlamına geliyormuş.
So it's a proud for the man that uh, to have two wives also.
Two wife.
Yeah.
Hamer can marry more wife, like ten wife sometimes if they're rich.
Three, four, five. Yeah. But uh, ten, I know a person has three.
Okay, how much is one dollar, one wife cost?
Uh, and, and Hammer is a little like maybe thirty-three goats, ten cows, uh, and honey, something like that.
Okay. Bir kadın için otuz üç tane keçi ve beş altı tane de inek e, başlık parası olarak veriliyormuş bir kadınla evlenebilmek için.
አስለ እናንተ ልብሱ ራሱ ይንቀርጻል። ና come on.
Let's go. Devam ediyoruz. Thank you. Burada da bakliyat satanlar var. Daha çok darı ve mısır satıcıları. Burada da kahve çekirdekleri satıyorlar. This is coffee.
Yeah, coffee share, yeah. So they make a buna out of this.
They don't eat coffee. Oh, really?
Yeah.
They don't like coffee.
So no, they don't.
Mm.
They have to boil it, but they don't eat straight away. ይበላ ይበላል
Do you need to spit or no? Eat? No, you don't. Okay.
Bir kafe, kafe. Kafe, okey, okey. Çekme diyor. Valla. Hi, I'm good. Good English. What's your name?
My name is Jordan.
Jordan.
And you?
My name is Bora. I am from Turkey, Turkey.
Oh, I am from Hamer.
Hamer, beautiful English.
Yeah.
You go to school?
Yep.
Okay, you're not married?
እንደሷ መተዋወቅ ይሻላል። እሺ ዝም ብለሽ የሆነ ጭራት
You're not married?
Yes, yes.
No, nothing.
I am
You're a student.
አንቺ ግን ሳትወጪ
Okay, so you're married and student or not married?
ስሚ ባልሽ ሁሉ ሁሉ አይንፈሳፈስ።
Not married yet. Okay.
ኧረ እሺ እሺ
What's your Hamer name? Jordan?
Hamer named Bona.
Bona.
Yeah.
ሳይሸጥ
Bora. Bora.
Bora Bona.
Bona.
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Burada Bona ile tanıştık. Hamer adı e, Bona'ymış. Burada kahve çekirdeği satıyor. Burada kahvenin içini, yani çekirdeklerini yemiyorlar. Dışını yiyorlar. Kahve çekirdeği yanlış söyledim. Kahve kabuğu satıyorlar. Ve bu kahve kabuğundan da Buna adı verilen kendilerine has bir kahve yapıyorlar. What do you do with the seeds?
They boil it with the seed, they sell it to, uh, like in Jinka.
Yeah, feed.
Because the coffee you drink in
Oh, like in Jinka.
No,
Jinka is with a bean.
Do you drink this one? Okay.
ከጂማ ነው የምመጣው፣ ከጂንካ አይደለም።
Ah, ይሄ እናንተ ከጅማ ነው መጣላችሁ?
አዎ ጂንካ የለም ሲጀምር።
የጂንካ አትወዱም ቡና?
Mm-hmm.
ኧረ አንቺ ምን ሆነሽ ነው?
አይ ማለት ይኖራል፣ ግን እንደዚህ በብዛት ደግሞ ለእኛ የሚመጣ የለም።
Mm-hmm.
አሀ ከጅማ ነው ከጅመለሽ? ልክ ጅማ ነው ምርጥ ቡና ያለው።
Okay.
ግን የጂንካ ቡና ሲያቃጥሉ ነው ማየው።
እኮ ያው ያቃጥሉታል፣ ብዙም ስራ የለም።
Bona.
እና ይሄን ነገር አሳየው። Yes
Bona, right? Very nice to meet you.
እሺ ይሄ ምንድን ነው?
Thank you.
ይሄ እንትን ነው ዱራ ማለት ትንባሆ።
What?
ቆይ ኧረ ተው እሱ
What's Yankesano Netano? No, okay.
<laughs> ይሄ እንትን ነው ማለት ተንቡሃ አለ አይደል
Said Yankesano.
እ
የሚበላው እንደ ጨው ይጠቀሙታል ለማጣፍ።
this is a natural salt. You mix it with tobacco.
Hmm.
So then they chew it.
Oh, they chew it with this.
Yeah, yeah. So it will be sticky.
Tütünü bununla çiğniyorlarmış. Evet, tütünü bununla çiğniyorlarmış. Bu da doğal bir tuz. Aslında bir taş, bunu küçük bir parça çiğneyip e, tütünü tuzlu şey hale getiriyorlar çiğnerken. Thank you very much.
በይ sister ዬ thank you።
Have a good day.
እሺ
Nice to meet you. Böyle bir marketteyiz. Yürümeye devam ediyoruz. Burası tamamen kahveciler, kahve kabuğu satıcıları. Çekirdeklerini de çekirdeklerini de başka şehre getirip satıyorlarmış.
አንቺ ኧረ ህጻናት ሁላ ተበላሽተዋል።
Burada çekirdek içmiyorlar.
ቱርሚ ምን አባታችሁ
Let's keep walking. Let's keep walking. Burada böyle, no me, not you. Not you.
እናንተን አይደለም
Okay. I'll go walk. Burada bazı insanlar çok arkadaş canlısı. Çekmeye izin veriyorlar. Bazıları izin vermiyor. O yüzden size her şeyi gösteremiyorum. Ee, izin veren insanlarla konuşabiliyorum. Burada da asile satıyorlarmış.
This uh, soil only you find it in certain area in their village, not in every Hamer village.
Uh-huh. Okay.
So these people bring for uh, others who don't have it, and they sell it.
Okay. But only they sell Hamer, Hamer to Hamer, Hamer to Hamer.
Yeah, for hammers, hammer to hammers.
Okay.
Yeah. Uh, uh, she's spitting because you have tobacco inside.
Tobacco.
Tampo.
They don't like tourists here much.
Uh, no, it's not because they said pay, pay, pay.
Uh, pay, pay, pay.
For free, yeah. It's not they uh, don't like.
Uh, we can pay one birr, two birr if they if they like.
Uh, no, it's uh, too much to give.
No, to me, to me.
Yeah, let's go, let's go.
Bak me.
Time ተጠቀም yeah.
Tamam, peki. Okay. Uh, let's go. Sevmiyorlar, yapacak bir şey yok. İstemiyorsa gideceğiz. Devam edelim bakalım. Etrafta neler var.
Ah. Mm. Because people do with the Zoom even when they
You can use Zoom, yeah, like this.
Uh, I can't zoom. I don't want to zoom.
Ah, yeah, yeah, because
I, I want to film the people who want to speak with me. You know, I don't I don't want to be like disrespectful tourist.
yeah, sure.
Wow, şu kadın çok güzel ya. İleride let's uh, the woman coming this way.
Yeah.
Let's walk this way. It's okay.
Yeah, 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 sure. Go.
Şimdi bu kadın da o çatı olarak sattıkları şeyi taşıyor karşıda. No. No photo. It's, it's fine, it's fine. No photo. Okay.
Well, ለጥበብ በጣም ብዙ ዋጋ ነው የከፈልነው። ሰይፊ ይገርማል። ለጥበብ ነው እንዲህ የተጎሳቆለ።
No photo, no photo. Nice to meet you. Fire, Fire, Fire. Fire, selam no. Selam no.
These are uh, bull jumping ceremony guys.
Wow, bull jumping.
He's the mother, best man of the guy who jumped.
Uh-huh.
So I know it with the silver.
He's young, fifteen years old.
Yeah.
Yeah, right?
Yeah, he's uh, fifteen, sixteen.
Evet.
Because he was fed very well for three months in the bull.
Ah, to be a warrior. You feed very well.
Yeah. Yeah.
Ya şimdi yanımdaki kızın gözü enfeksiyon kapmış. Bana gözünü gösteriyor. Burada doktor var mı diyorum yani enfeksiyon, gözünün içi kırmızı. Yani gözünün içi, can I see? Can I see eye? Look, the eye, gözünün içi hafif kızarmış. Is there doctor here? Doctor. We take her to doctor. We take her to doctor if she wants
Yeah. ሐኪም ቤት ልውሰድሽ እንደ ይልሻል አለ እዚህ ፋርማሲ።
ፋርማሲ አለ።
You want to buy her medicine?
medicine. Uh, yeah, I can buy.
From the yeah. Okay, let's go. Let's go.
Şimdi bu kızın gözü enfeksiyon kapmış. Gidip buna bir eczaneden bir şey alacağız.
አይደለም እሷ አይኔን አሞኛል።
Bizimle birlikte geliyor.
ፋርማሲ ማን አለ?
ይህ ጅንካ ማን ጅንካ አይደለም፣ ጅንካ ልጅ ነው። አንድ
Yani burada doktor olarak da gelmek burada iyi bir şeye vesile olabilir. Yani bu insanlar burada sağlık hizmetlerine ne kadar kolay ulaşabiliyorlar bilmiyorum. Etrafta şu anda burası market kısmı, illa bir eczane falan gibi, klinik gibi bir şey vardır. Bakacağız bakalım ne var etrafta. What's your name? Ne?
እና ናምን አይና
Seme. Namına.
ናብኑ ካይረ
Kayre.
ታይሬ
Kayre. Bora.
ቡራ
Bora. Nice to meet you.
ቦራ
እሺ እሺ ጉድ
በአማርኛ ቡራ ምንድን ነው?
Böyle bir e, eczane varmış veya klinik gibi bir yer, bilmiyorum. Heh, Bereket Klinik. Burada insanlar sağlık hizmetlerini, evet.
በረከት ክሊኒክ።
ብሮ
Bereket Kliniğine geldik.
ስንት ነው?
Burada hasta yatağı burada herhalde. Is he sick?
Yeah yeah he's sick, yeah.
These are sick. Burada hasta insanlar böyle bu şekilde yatıyorlar. Selamlar. C I. Enfeksiyon.
ኧረ አይደለም።
Nothing. Bakayım.
እንታ ያው
Burada içeride böyle
ታውቃለህ
እዚህ ነው ነው ለዛ እዚህ ነው እኮ ነው ለእሷ እርጉዝ ናት፣ እርጉዝ ናት።
ilaçlar var.
ይህ አይደለች።
አይደለችም። ለእርጉዝ አይሰጥም። So this is the medicine.
Aha. Let's go look outside.
መች መች ነው የምታደርገው?
Let's go outside.
ጠዋት ማታ ነው።
So she have to do it every morning in her eyes. ጠዋትና ማታ ነገር አውቃለህ አንተ።
Mm-hmm.
በሩም በበንም በድብድብና ያ ደስታ ሌካ አይደም በሬ ይበቃ ከለብሽ ማትን
Every morning.
Every morning and at night.
ደባይዛ ገራቦ
ስንት ነው ይሄ?
Can I see the eye? Can I see? Bakın gözü kanlanmış, bakteri kapmış burada gözü.
ስንት? አስራ አምስት ብር?
Bu da bir tür, bakayım ne diyor?
ኧረ ተው፣ አይ መቶ ነው እንጂ።
ተቀነሰ
Antiseptik bir göz damlası gibi bir şey herhalde bu da. Göz ve kulak için diyor.
ለእሱ አዝኖ ነው መቶ በቃ
አይ
መቶ ብር በቃ መቶ ብር ነው።
እንደ በረከት
መቶ ብር ነው። ይኸው እሷ እሷ ብቻ ብገዛም ስጣት።
See, I'll give. Two.
እግዚአብሔር መንገድ ላይ አይቷት እኮ ነው። ልንረዳ ነው እኛ።
ዋዳ ፈረንጅ ብንዶና ክደን ሸወዳ ብር
አንተም እርዳት እንጂ ዘመረ ዘሮች አይደለም
So it's one hundred ብር።
one hundred birr. Şu ilacın fiyatı
እንተ ከማታ
ሌላ ጀኒ
yüz birr, yani iki dolar gibi fiyatı var.
ፈረኛ ናንዳ ክሌሉ ወድክ ዋጋ ነው አና ጅራ ቃል
Bunu şimdi e, kardeşimize alıyoruz.
ትጠቀማል።
Önce bir yüzünü yıkaması.
በጣም አመሰግናለሁ በይ እሱን። እሺ ባርጆሜ።
Okey.
ትፈልጋል በጣም በጣም እሺ ማይሮ
Ama şegenalo. Okey.
ባይሮ ሜ means thank you very much.
Bayru.
ታንክ ዩ ቨሪ ማች።
Bayru. Okey. Thank you. Klinikten ayrılıyoruz şimdi. Kızın göz damlasını aldık. Geç.
Burada etrafta bayağı kliniğe gelen insanlar var. Buranın, this is the only health clinic in Turmi.
Yeah. Uh, no, there is one governmental, but that one has a process.
Oh, there's one governmental.
You have to have a card and something.
Aha.
This is a private.
Evet, burası özel klinik gibi bir şeymiş. Bereket Klinik. Burada Turmi'de kızın ilacını aldık. Ya şimdi burada içeriye gitsek, ben tedavi etmeye geldim falan desek, yani ben doktor değilim, yapamam böyle bir şey de. Kim bilir ne hastalar vardır burada, ne bakteri kapan insanlar vardır. Ya buraya doktor bilen birinin tedavi etmek için gelmesi lazım. Afrika'da çok normal böyle şeylerle karşılaşmak.